Evet, ben Binali Sağlam, İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı, Avrupa Alevi Konfederasyonu Eşit Başkanlarının Yardımcısıyım. 6 Şubat gerçekten ateş düştüğü yeri yakar ama bizim de gönüllerimizi kavurdu. Ve ilk gününden itibaren bizler hemen İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu ve Konfederasyonu'nun bileşenleri olarak toparlandık ve kriz masası ile birlikte bölgelere, 11 bölgeye çıkmak adına hemen çıktık. Ve çıktıktan sonra da elbette ki biz bulunduğumuz ülkelerde ve konfederasyonda dahil bütün bileşenlerimizle birlikte bilhassa İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu bizler dedi ki bunlara en hızlı şekilde erişebilmemiz için bir yardımlaşma kontosu açtık. Ve bu yardımlaşma kontosuyla ülkede daha hızlı şekilde insanlarımıza erişebileceğimizden dolayı ilk etapta böyle bir hareketle çıktık yola. Ve çıkarken biz çıkmadan önce bizler Diyarbakır'da, çeşitli alanlarda, bazı bölgelerde ihtiyaçları hemen siparişlerini verdik, bölgeleri söyledik ve bizler hatta bu alanlara gelmeden lojistik olarak belirlediğimiz bölgelere eşyalarımız Türkiye içerisinde oralara ulaşıldı. Fakat yurt dışından yollanan tırlarımız maalesef ve maalesef 3 tane tırımız çeşitli giriş kapılarında AFAD tarafından tutuldu bunlar ve el konuldu. Hatta Avusturya'dan yine bir tırımız geldiğinde ona eğer bu ülkeyi tekrar terk etmek istiyorsan bize teslim edeceksin, aksi takdirde buradan çıkışı unutacaksın denildi. Bunlar bizlere intikal edildi. Gerekli makamlara biz müracaatlar yaptık. Bir tane tır kurtarıldı. Ama birçok sıkıntılar bu yönlü kesinlikle yaşadık. Ve buradaki amaç aslında yani insanlar, bütün dünyadaki insanlar buradaki bu yaşananların ortağı oldular. Onların da gönülleri yandı, onların da yürekleri yandı. İyi niyetlerle insanlar buradaki insanlara yetişmek umuduyla geldiler. Onlara Hızır olmaya geldiler. Ve bundan dolayı biz bir türlü kendimizi anlatamadık. Yani hakkaniyetli şekilde gerçekten bu işlerin dağılacağını biz bilmiş olsak, biz elimizde ayağımızda ne var ise biz bunu yapmak isteyenleri götürür teslim ederdik. Yeter ki halkımız gerçekten onlara yetiştirilsin. Ama maalesef ve maalesef biz bunun aksilerini yaşadık. Bütün dünya halklarını görürüz. Biz 72 millete bir nazarda bakarız. Rojava'da yaşanan deprem, orada ateş onları yaktı ama onların ateşi bizim gönüllerimizi de yaktı. Ve biz oraya da kesinlikle elimizi uzattık. Gereken yardımı Avrupa Alevi Konfederasyonu ve bileşenleri olarak oraya da yardımımızı biz gönderdik.
Kendisine yetinmeyen bir sistem komşusuna nasıl yetinecek? Bunun ötesi berisi yok. Benim söyleyebileceğim bu Bektaşi bir sözüdür. Kendisine yetinmeyen komşusuna nasıl yetinecek? Kendisini görmeyen komşusunu nasıl görecek? Bütün yaşanan aslında buydu. Ama oysa aslında bütün dünya halkları ayağa kalktı. Bunun Kürdü, Alevisi, Lazı, Çerkezi, Süryanisi, Ezidisi, bunun bütün dünyadaki halklar ayağa kalktı. Ve gerek Rojava için ve gerek Türkiye'deki yaşanan bu deprem için. Ama maalesef maalesef sistem bunu görmedi. Görenler de oralara ellerini uzattığına ben inanıyorum. Bizler yine İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu ve Konfederasyonu'nun bileşenleri olarak bizler ayın 7'sinde hepimiz birlikte Kayseri'de buluştuk. Ve onun akabinde bizler buralarda ilk etapta kuru gıda maddeleri ve hijyen maddelerini kamyonlarımızla, tırlarımızla yükledik. Lojistik bazı bölgelere yığdık ve buralarda köylere hakkaniyetli şekilde eriştirmeye götürdük. Ve bizler geldiğimizde işte Maraş'ta, Pazarcık'ta, Gölbaşı'nda, Adıyaman'da, onun akabinde Urfa'da, bugün geldik şu anda buradayız. Ve bundan sonra da geçeceğiz biz Elbistan'a. Bizler getirebildiklerimizi böyle, onun akabinde de etüt çalışması yaparak bölgelerin ihtiyaçlarını tespit ederek bir an önce onlara Hızır olmak istiyoruz.